Denizi büyük balıkçı tekneleri ve bunlara e, hiçbir önlem almayan e, çevre müdürlüğü diyelim, çevre sağlığı diyelim, özellikle sahil güvenlik. Sahil güvenlik bunlara hiçbir önlem almıyor. Geliyorlar, buradan numune alıp işte inceleyeceğiz. E, içerisinde deterjan varsa onlara gerekli işlemi yapacağız. Halbuki boş. Gelip bizi gibi ufak tekne sahiplerini yok bayrağın niye eskimiş, yok Minimax'ın kağıtı niye böyle, sudan bahanelerle ceza yazmayı biliyorlar. Çünkü bizlerin fazla bir şeyi şansı olmadığı için kendi kafalarına göre, kafalarına demeyeyim de biraz da e, kanunu arkasına alarak, ama bunlara dişi geçmiyor. Bunlara hiçbirine lafı geçiremiyorlar. Olanlar yine bizlere oluyor. Defalarca, hatta ben bugün birkaç yere, Rize platformuna birkaç yere gönderdim. Bugün bile buradan birçok dostumuz e, buradaki bu kirliliği birkaç yere bildirdi. Yani ilgili birimlere. Herhangi bir sonuç alınamadı. Sözde sahil güvenlikten ekipler gelmişler. Yine bir sonuç yok. Ama burada çifte standart, standart oluyor. E bizlere denizde bizi tuttuğu zaman iğnenin ipliğin, şey, iğnenin deliğinden geçiriyorlar. E burada şu vaziyette, benim şu kayon vaziyetini, bütün arkadaşların kayon vaziyetini diğer taraftan da bakabilirsiniz. Öbür taraftan şurada. Bak, bakınız. Bakın şu var. O yaza kadar orada, bu çıkmaz. O yaza kadar orada. İşte bunların bir, bir de oksijeni bitiyor. Burada balık kalmadı. Kuşların ölümleri, kuşların kanatları yağlandığı zaman e, göçmen kuşların e, buradan uçamıyorlar. Çünkü kanatlar hep yağ olunca, oksijen tükenince balıklar ölüyorlar. Balık zaten giremiyor. Olanlar da ölüyor. İşte bunların bir önlem alınmasını istiyoruz. Bak evet evet. Evet. Aman kayarsınız orada. Tamam, düşersin. Aman dikkat edin. Düşersin belki.